Merhaba. Çocukluk çağının, orta yaşın, tabii ki ileri yaşın ortak bir sorunu var. Özellikle böyle mükemmelliyetçi, her şey kusursuz olsun, her şey dört dörtlük olsun insanları yakalayan bir sorun. Ve tarih boyunca insanlığın çözmekte zorluk çektiği bir sorun. Ama size çok iyi haberim var. Harika bir formül, harika bir çözüm önerisiyle bugün karşınızdayım. Konu kabızlık. 3 kadından birisini, 5 erkekten birisini etkileyen ve hayatını bazen kabusa çeviren konu. Kabızlık. Neden oluyor? Ne gibi sonuçları oluyor? Ne zaman doktora gitmeliyiz? Ne yaparsak çözebiliriz? Ne yemeliyiz, ne içmeliyiz? Bunların hepsini konuşacağız. Gelin başlayalım. Kabızlık nasıl tanımlıyoruz biliyor musunuz? Haftada 3'ten az dışkılama ya da gün içerisinde 1-2 kez yapsak bile kalın, sert kıvamlı ve dışkılamakta zorluk çekmeye de kabızlık diyoruz. Peki gelin kabızlığın ne gibi sonuçları olabileceğine bakalım. Kabızlık tabii ki organik birçok hastalığa yol açabilir. Kabızlık beraberinde hemoroide yol açabilir. Fekal sertleşme dediğimiz kakanın sertleşmesi ancak parmakla, yardımla ya da lavmanla, hatta bazı durumlarda ameliyatla alınmasına yol açabilir. O bölgeyi tıkayabilir. Prolapsus olabilir. Kalın bağırsağın iç yüzünün ters dönüp orada bir çıkıntı yapmasına yol açabilir. Fissür, fistül dediğimiz yırtıklara yol açabilir. Uzayan kabızlık vakalarında metabolik bir takım hastalıklara yol açabilir. Biliyorsunuz bundan 2 ya da 3 hafta önce Mikrobiyata adlı çok güzel bir video hazırlamıştık. Lütfen tam bu noktada bu videoyu da izlemenizi istiyorum. Beynimizle bağırsaklarımız arasında bir kırmızı hat var, bir telefon hattı var işin açıkçası. Biz eğer stresliysek kaka yapmamız, o düzen de değişiyor. Karnımızda şişkinlik, ağrı olabiliyor. Sınav kaygısı, ilişkilerimizdeki bozulmalar, iş düzeninin kötüleşmesi, belirsizlikler, işte salgın hep bağırsak düzenimizin bozulmasına neden oluyor. Dolayısıyla uzun süren kabızlıklar da metabolik birçok hastalıkların önüne geçiyor ve kalp damar hasarı, kalp damar hastalıkları, diyabet gibi, obezite gibi, hipertansiyon gibi nedenlere yol açabiliyor. Tabii başka neye yol açabilir kabızlık? Birçok kalın bağırsak hastalığına neden olabilir. İrritabl bağırsak sendromu gibi, Crohn hastalığı gibi hastalıklara zemin hazırlayabilir. Ve kalın bağırsak kanserinin sebebi olabilir. Peki ne yol açıyor? Ne kabızlığa neden oluyor? Burada iki alt gruba ayırıyoruz. Organik bazı sebepler, yani bazı hastalıklar, bir de yaşam şekli neden olabiliyor. Bağırsak düzeninin bozulması yaşama şeklimizle alakalı olabilir. Şimdi iki grup içerisinde gelin bu tarafa bakalım. Yani bazı hastalıklar. Kabızlık eğer birdenbire başladıysa, yani normal her gün düzenli çıkan, aynı saatte çıkan ve rahat çıkan bir kişinin birdenbire bir hafta bir gecikme yaşaması, ani tıkanmalar, bir takım hastalıkları düşündürmeli. Mesela tiroidin yavaş çalışması, hipotiroidi akla gelmeli, diyabet akla gelmeli. Bağırsak düzeninin bozulmasıyla birlikte giden bağırsak hastalıkları, bağırsak kanseri akla gelmeli. Ve mutlaka bir doktora başvurmalıyız. Aile hekimi olabilir, dahili hastalıkları uzmanı olabilir, gastroenterolog olabilir, genel cerrah olabilir. Mutlaka bu tabloda o organik hastalıkların ekarte edilmesi lazım. Öbür tarafa gittiğimizde de lifli gıdaları az tüketmek, birazdan lifli gıdaların ne olduğuna bakacağız. Su az tüketmek, seyahat, hele de uzun yolculuklar, uzun uçak yolculukları, havada uzun süre vakit geçirmek, depresyon ve tutma. Özellikle çocukluk yaş grubunda bu çok önemli. Bir takım psikolojik sorunlarla birlikte tutma, bekleme, bağırsak düzenini bozma, işte her sabah yapacakken onu erteleme, hızla giyinip kuşanıp işe koşturma ve o arada vakit bulamama. Dolayısıyla bu gibi sebepler de bunların tabii içine hareketsiz hayat gibi nedeni de eklememiz gerekiyor. Kullandığımız bir takım ilaçların da kabızlık yapıcı etkisi olduğunu unutmayalım. Size çok basit gelecek ama ağrı kesiciler, romatizma ilaçları, tansiyon ilaçları, tansiyon düşürücü ilaçlar, özellikle ritim düzenleyici ilaçlar, kalp ritmini yavaşlatan ilaçların kabızlık yapıcı yan etkileri olabilir. Antidepresanlar demiştim. Demir preparatları, dışarıdan aldığımız demir takviye ediciler, kalsiyum, Yine kalsiyum ve alüminyum içeren antiasitler. Hani mideyi rahatlatalım diye çok kolayca aldığımız şuruplar, çiğneme tabletleri var ya, onların da kabızlık yapıcı etkileri olduğunu unutmayınız. Peki ne yapalım? Ne yiyelim? Hani az önce söylemiştim ya, lifli gıdalar. Biliyor musunuz? Lifli gıdalar şampiyonu, hani listenin en başında olan, benim de çok sevdiğim, sizin de bayılacağınız ama yemeği hep unuttuğumuz bezelye. Birinci sırada. Barbunya fasulye. İkinci sırada. Üçüncü sırada mercimek. Bak bu üçlüyü unutmayınız lütfen. Tabii brokoli, karnabahar çok etkili. Bazı meyveler, armut, elma, çok lifli gıdalar. Yine bazı sebzeler, pırasa, bamya, lahana, bunlar çok güçlü ve çok lifli gıdalar ki bütün programlarımızda da konuşuyoruz. İşte antioksidan özelliği olan besinlerden bahsetmiştik. Bu arada antioksidanlarla ilgili videomu da lütfen izlemenizi dilerim. Rengi yeşil olan bütün sebzeler. Bunların hepsi bol lifli gıdalar. Bir de yine çok dikkate almadığımız ama unutmayalım, bulgur. Bulgur da çok aslında hem besleyici değeri olan, B kompleks vitaminde zengin olduğu ve bağırsak floramızda düzene koyması nedeniyle son derece etkili. Kabızlıkla karşı karşıya kalmamak için ne yapalım? Hem bir özet, bir de bunun sonunda da çok iyi bir reçete vereceğim. Ben kendi kabızlık sorunumu bu formülle çözdüm. Onu da sizinle paylaşacağım. Hareketli bir hayat olsun, hareketli olalım. Bol su tüketelim. Zaten beynimiz haber veriyor susuz kaldığımızı. Dilimiz, damağımız kuruyor, idrarımız koyulaşıyor. Biliyorsunuz bunu hep paylaştım. Hareket, bol su, bol lifli gıdalar, lif şampiyonu olan gıdaları size söyledim. Tek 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 not ettim. Ve bağırsak terbiyesi. Evet. Bağırsak düzenimizi oturtmamız için ona bir terbiye vermemiz gerekiyor. Bu nasıl bir terbiye biliyor musunuz? Sabah kalktığımızda tabii bir yarım bardak ılık suyla güne başlamak çok etkili. Çünkü ağzımıza bir şey aldığımızda midemiz harekete geçiyor. Midemize bir şey geldiğinde de bağırsaklarımız çalışmaya başlıyor. Günün ilk başlangıcında böyle ılık yarım bardak, yarım çay bardağı suyla başlamak çok etkili. Ve biraz hareketlendiğimizde aslında normal koşullarda bağırsağımızın kendisini boşaltması gerekir. Ki yer açılsın ve yeni besinlere yuva olsun.
Ama eğer gerçekleşmiyorsa bu faaliyet yine de sabah oturmanızı öneriyorum. Evet. Tuvalete her sabah düzenli olarak oturun. Kakanız gelmese de lütfen oturun. Bir süre sonra bu alışkanlık bir terbiyeye dönecek. Sakın ha o sabah koşturması içerisinde aceleyle evden dışarı çıkmayın. Gerekirse bir yarım saat erken kalkabilirsiniz. Bunu 3, 4, 5. günde yaptığınızda mutlaka değişiklik olduğunu gözlemleyeceksiniz. Bağırsak terbiyesi. Tabii çağlar boyunca insanoğlu hep çökerek, çömelerek kakasını yaptı. Bizim alafranga, alaturka tuvalet konusu. Tabii diz sağlığı için alaturkalar, yani o çömelerek, çökerek yapmamız bugün çok kolay değil. Ama orada aslında altında gerçekten bilimsel bir gerçek vardı. Çünkü o pozisyona geldiğimizde, yani alaturkadan bahsediyorum, alaturka tuvaletten bahsediyorum. O pozisyona geldiğimizde bağırsağımız ile kalın bağırsağımız ile rektum arasındaki o açılanma düzleşiyor ve yer çekiminin de etkisiyle biriken oradaki posa düşüyor. Bunu nasıl yapabiliriz alafranga tuvalette? Ayağımızın altına böyle bir 15 santimlik bir sehpa, böyle bir basamak koyduğumuzda o düzleşmeyi sağlayabiliriz. Bunun da bağırsak terbiyesi için ve kabızlıkla mücadele için çok etkili olacağını düşünüyorum. Evet, sağlıklı yaşam için sizinle bu ve buna benzer videoları paylaşıyorum. Ama unutmadım, size çok güzel bir karışım vereceğim. Bir fincan, evet bir kahve fincanı dolusu yoğurt. Hatta bu yoğurdu bugünlerde ben artık evimde kendim yapmaya başladım. Probiyotik özelliği olan yoğurt. Evde yapabilirseniz harika. Evet, bir kahve fincanı dolusu yoğurt, 2 çay kaşığı keten tohumu. Karıştırın bunu. Bakın mucize gerçekleşecek. Kabızlığınız için mükemmel bir karışım olacak. Bu ne zaman için? Aklınıza ne zaman gelirse. Ama lifli gıdalarla beslenmeyi, lifli gıdalarla beslenmeye ağırlık vermeyi, bol su içmeyi, hareketli olmayı da unutmayın. Hadi kalın sağlıcakla. Lütfen bu videoyu sevdiklerinize paylaşın ve şunu tembih edin. Eğer bu videoyu beğendilerse abone olsunlar. Çünkü her hafta sizin karşınıza yepyeni bilgilerle gelmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.